Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz ki Çin bahçeleri kaldırılmıştı ve şu an tekrardan eklendi. Biz de canlı yayında güzel bir Çin bahçeleri maçı attık. Karşımızda T D M şampiyonları vardı. Ee, biz de rekabette bir denedik. Bakalım kim kazandı. Herkese iyi seyirler. Şimdiden videomuza yorum yapmayı, abone olmayı ve kanalımıza like atmayı unutmayın efendim.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Tek başınasın.
Nerede Deniz abi?
Çöpte.
Karanlık.
Süre bitti ya.
Neyse abi kimsenin günahı olmaz.
Gladio kazandı.
Süre
Enti.
Da bir tık seri oynarlarsa bunlar bizi böyle alır.
T D M'ci değillerdir bence. Çünkü bak şeyi var.
Bomba
Hepsinin
Ben bir tane
bölgelerini koru.
rozetleri var.
deneyeceğim bakayım. Bir kişi.
Ben de seri karanlık koştum.
Hadi bakalım.
Adamlar daha seriyse Emre. Sonuçta seri.
Aa, koşuyorlar.
Öyle biri mid. Bir tane mid bir can bu arada.
McDonald's
Öyle biri.
Ben gitti. Büyük kırığa gitti. Büyük kırık bir can.
Bir kişi kaldı.
Helal oğlum.
Helal. Var mı info?
Info yok B V.
Yok.
Tek tek gitmeyin lazım.
Lan merdivende.
Merdivende. Kendini
Değil mi?
Önünde taraftar.
İki kişi.
Helal oğlum.
Keskin nişancı.
Ne middeyim ben.
Bomba
Eyvallah abi.
T D M, ha T D M rozetli,
bölgelerini koru.
Ben de ark koştum yine.
anladım. Bunlar T D M'nin rozeti mi? Morla turuncu olan. Of, McDonald's arabada.
Telefon.
Ee, kırık alt uzunda.
Aralık
Kutuda kutuda kutuda.
yedi.
Öldü.
Mid sol var.
Helal. Onların base'e smoke attım.
Basisi yok. Aa, var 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 arabada. Şey, telefon kulübesi. Ömer aleykümselam, hoş geldin.
Evet, telefon kulübesinde.
Ben yattım kırık yoluna ya, gitmeyeceğim.
Telefon kulübesi var, dikkat.
Ama ben tahmin ettim.
Tamam.
Büyük kırık.
Biri base'inde az önceki son adamın yerinde.
Büyük kırıkta biri.
Videoyu kısa bir şekilde bölüyorum. Ucuz, güvenilir zula altın almak istiyorsanız hesap nokta com nokta tr en güvenilir adrestir arkadaşlar. Hemen alt tarafta bulunan değerlendirmeleri de görebilirsiniz. Hepsi yeni tarihli. Ve ayrıyetten sitenin şöyle bir avantajı var. Ücretsiz şekilde çekilişlere katılabiliyorsunuz. Farklı oyunlar oynuyorsanız da farklı yayıncıların çekilişlerine de katılabiliyorsunuz. Hesap nokta com nokta tr üzerinden alışveriş yapmak için kayıt linkimiz açıklamada mevcut. Tıklayarak kayıt olup hem bize hem de kendinize destek olabilirsiniz. Videoya geçelim.
Kırık yolu. L'de bir can. Ee, telefon kulübesi canı bir.
Ya şeyde ya, uçta bir canı var. Helal.
Değil mi?
Nasıl değmiyor oğlum?
Zula kazandı.
Oğlum pingi var adamın.
Onun mu var, benim mi var? Koray'ın da var gibi.
Onun onun.
Herkeste bir şey var.
Bomba bölgelerini koru.
Yok benim yok, onun vardı abi.
Karşının var kanka, karşının seksen baksana adamlara.
B'ye geldim ben de.
Tamam.
Uçma abi.
Ee, araba, kalabalık.
Solu sisledim Fırat abi bekle.
Mit var.
Tam kafadan.
Öldü mit.
Kırık gelecek ya.
İki kişi.
Öldü.
Helal.
Kelle avcısı.
Helal, helal be size.
Bir kişi kaldı.
Helal size.
Bomba bölgelerini koru.
Mit koşuyor.
Ana lan yanıma çıkıyor.
Ne? Kolsuz eğim.
Hadi alın bunu.
Bir tane mit ölü.
Kısa var. A'ya destek. Helal.
Bir tane mit var. Bir tane mit var.
Öldü kısa. Büyük kırık. Hah.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Biri buralardaydı ama.
Info yok. Kısa. Helal.
Zula kazandı.
Helal helal. M dokuz yüz iki güzel mi? Yani Deagle gibi bir şey.
Bomba bölgelerini koru.
A yakınım, A koşuyor bu sefer.
Bomba atıyorlar abi tamire doğru.
Büyük şey, e, kırık yolu.
Ara kutularda mı abi?
Aha, o kutuda.
Fırat abi.
Atamadın ki, burada burada.
Tamam. Yakında.
Büyük kırık. Ölü.
Helal oğlum sana.
Yani yakın yakın.
Bir kişi kaldı.
Karan.
Helal. Aleykümselam Mustafa'cığım, hoş geldin.
Yatıyorlar.
Tamir var.
McDonald's önü mü lapta?
Bir canım var, evet evet bir canım var.
Kısa tamir.
Geri çıktım. Borudayım.
Helal oğlum.
Tamir öldü abi.
Biri büyük kırıktaydı.
M dokuz yüz iki güzel, evet.
Tam kafadan.
Şey telefon kulübesi.
Lan ben atamadım ya.
Lan.
Ananı. Z Z L mi Z mi orada bir yerde.
Kim bıçak yedi?
Ben. O da low.
Z Z.
B girdi, B girdi. Gelin.
Deniz abi saldım burayı. Bir tane Z var.
Ah be.
Ler.
An gelmiş ya.
B B B B B. Adler hoş geldin abi, merhabalar. Yarın matematik sınavı. Oğlum herkesin yarın matematik sınavı var lan.
Bir tahta köprü daha var.
Bomba kuruldu.
Bu arada yeni gelenler altmış iki beğenide kalmışız. yetmiş beğeni için son sekiz kişi.
Tahta köprü. En başta oradaydı.
Gladio kazandı.
Helal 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 helal.
Bomba bölgelerini koru.
Açılmayın şu B'de ya.
Abi umurumda değil ya. Adamla dip dibe geldim. İkimiz de M doksan üç sıktık. Adam da vuramadı, ben de vuramadım.
B
Sonra bıçakları çektik, o vurdu. <laughs>
Meydan muharebesi.
Büyük kırık.
Kesiyorum abi. Görmüyorum.
Önüme sattı, göremiyorum.
Biri kendi bası yetmiş dört canı kaldı.
Kesin var mı büyük kırık?
Oğlum tabanca buradan oraya yetmiş dört vurdu lan.
Evet evet, ses duydum çünkü orada.
Göstermiyor ama bir bomba salladım.
Evet, büyük kırık, büyük kırık. Adam beni gördü.
Bekle vuracağım onu.
Tamir tamir tamir.
Tam kafadan.
Tamir duruyor mu abi?
Vurdum vurdum.
Öldü öldü tamir öldü.
Ha Z Z Z Z Z.
Bir kişi kaldı.
Kırık yolu yoksa.
Bunun beş canı vardı. Kırık yolundaydı.
Asist
Helal.
Helal atlar
kralı Zula kazandı.
Bunlara vermeyelim ya. İkile kalsın bunlar hadi.
Hadi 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 hadi.
Bomba bölgelerini koru.
Direkt bitirelim.
Büyük mü?
Ümit kesiyorum ya.
Var mı?
Geçti bir.
altmış altı canı kaldı birinin.
Oy, mit vurdu, mit vurdu. Büyük kırağa geçti.
Abi araba iki tane de büyük kırık. Oyun B gibi görünüyor. Bir daha geliyor Emre. Snip. Tahta köprü öldü.
Araba ölü. Mid var.
Seni kesiyor şey. Büyük kırık seni kesiyor Fırat abi.
Kessin middeki nerede acaba?
Attı bomba. Emre araba açıl vurdum bence hocam. Pencerede.
Biri A gitti. A geliyorlar. A geliyor.
Pencere vardı dikkat. İkisi daha.
Of.
Girdiler.
yirmi beş, iki buçuk saattir mat çalışıyorum.
Erkeğin canı çok az bu arada.
Yer var mı geleyim?
Şurayı alırsanız yok olur.
Vallahi tam beş yüz abim be. Hatta altı yüz. Bir tane de yedeğimiz var.
Bomba kuruldu.
İkisi de site'da biri biri kırık altı olabilir.
İkisinin de canı çok az bu arada. İkisinin de canı az. Meraltı olabilir biri. Ha yokmuş.
Bence ikisi de site'da ya bunların. Emre kırık oynarsan alırsınız.
Yok mu saydı smoke'laman?
Yatıyorlar site'da ya. İkisi de site Emre. Biri sağ, biri sol arka kolon. Diğeri de sol arka kolon.
Sol arka kolon aynen.
Aynen. Sağdakini teklersen el sende.
Helal.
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 Bunun da canı yok.
Bunun
Olabilir bu arada aynen. Hadi oğlum.
Sağ.
Al.
Bıçak lan bıçak.
Süreye oynadı.
Helal.
Gladio kazandı.
Oğlum Fırat bunu o kadar sıktı lan. Nasıl kırk iki canı var bunun?
Ben de anlamadım ki.
Evet, ne yapıyoruz?
Rush. Araçlayalım.
Bombayı kur ve patlat.
Raj yapıyoruz.
Koşalım ya.
A'ya koşun direkt.
Koştum ben.
Ben B'ye fake atacağım.
Ben midi alacağım bu arada bak ona göre.
Ne oldu bu?
Ne oldu bu?
İki geçti abi.
yedi.
Üçüncü de tamir gelecek abi.
üç buçuk smokladım.
Aa, iki tane sağ taraf geçti.
Ya kendi base'ine üçlü kutuda Fırat.
Burada burada burada.
Tamam gördüm.
Ah lan. Diğerini vuramadım.
Bir iki tane vurdum ona.
Tek başınasın.
Ah lan.
Ah.
Tam kafadan.
kırk altı.
B var mıdır başka?
Yok.
Yok bence ama abi uzun var. Karanlık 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 karanlık.
Yok, karanlık karanlık karanlık.
Duydum.
Geldi abi geldi. Ne oldu?
Oğlum ne kadar hızlı geldi lan.
Gladio kazandı.
Ne kadar hızlı geldi lan.
Ne oldu bu?
Ayakkabısı var o zaman.
Bombayı kur ve patlat.
Arayı kesiyorum İngilizce doğru.
Biri base.
Sis attı yavşak.
Keskin nişancı.
Base'ye vurdum.
Daha şey geldi, şey geldi.
McDonald's mı? Tamir mi abi?
Bekleyin.
Tamir açılmış bir.
Aynen orada, aynen orada.
Bekle B'ye sızdım.
Dur tamiri vurmaya çalışacağım ben.
Sol sol sol. A, C girdi.
Gel B'ye. Gel B. Gel B boş. Açıya vurdu.
İki kişi.
Çok iyi. Biri mid.
Bomba kuruldu.
B'ye geldim.
Bizim base'de dolaştı ama.
Biri mer. Aa vuramadım. Mit geliyor, mit geliyor, mit geliyor, mit geliyor.
Kısadan doğru geliyor.
Abi bir can ya kırık. iki üç tane tabanca yedi. Büyük
Bir
kırık.
Tek yemedi önündeki helal.
kişi kaldı.
üç tabanca yedi.
Nerede bu?
Büyük kırık.
Tamam öldü.
Öyle.
G G.
Zula kazandı.
Mehmet görüşürüz abim. Çıkıyor musun? Ha, ders çalışıp geldin.
Bombayı kur ve patlat.
Anladım anladım. Hoş geldin.
Gelin A girelim.
Ah.
Bir geçti. Bir A geçti. Tamir varsa bilmiyorum.
Site'de biri.
Dur site bomba atayım.
Keskin nişancı.
Yaşıyor mu site hala?
Araba öyle.
Evet evet. Bir iki tane vurdum ama.
Yemedi ya.
O da şurada kapalı da.
Oha üstüme attı bombayı. Namussuz.
Lan oğlum bir canı var ya.
Helal.
Ner?
Lan arka arka.
Arka lan lan.
Ben de bizim adam sandım ya.
Helal.
Çok beleş öldü. Şuna bak, skora bak.
Geliyor, uzuna geliyor.
Bomba kuruldu.
Bombayı kur ve patlat.
Bu sefer mid gideceğim.
Helal. Git bak.
İlk bir A'ya deneyim bakayım vurabiliyor muyum?
Ben bir kısadan deneyeceğim.
Koş.
Vuramadım.
Yedi bombayı. O iki tane kısa. Biri ikisi de tamir içi var.
Yemedi.
İki tane tamir içi var bak.
Ya vuruşa bak, ben nasıl vurayım bunu? <laughs> Geliyor, kısa geliyor. Bak bak bak, beni de öyle vurdu direkt.
Oo, tek.
Yok artık ya.
Helal.
Neyse.
Gladio kazandı.
Gelin B'ye koşalım böyle hadi.
Koşun.
Şu önümüze smoke atın bak.
Bombayı kur ve patlat.
Attım.
Smoke en öndeki atsın.
Ben attım ben attım attım attım.
Biz direkt koşalım.
<laughs> Smoke'tan mı
Evet,
Ya senin ana...
vurdun?
smoke'tan nasıl becerdin?
Ya kanka vallahi var ya ben harbiden çok şanslı bir insanım ya.
Abi de niye smoke'ladınız?
Hayır, smoke'tan nasıl becerdin bunu ya?
<laughs> İşte bilmiyorum kanka.
Tam
Adam
B ölü.
kafadan.
solda yatmış ya. Solda solda.
Dark mı abi?
Uzun uzun uzun.
Şurada mı?
Uzun var.
Uf. Mid kendi bası tarafı. Mehmet abi aleykümselam, hoş geldin.
Aslan burada.
Vallahi abim altı kişi izlediğim gibi.
Lan oğlum bu adam okumuş.
Koray sakin sakin.
Bir tane daha aldım. Helal.
Helal oğlum.
Herhalde A duruyor.
B değil mi lan bu?
A'da herhalde bu.
A mı B mi?
A'da A'da. Kurun.
Kur B kur.
Bence sana geldi Emre bu.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Hayır geçmedi ya. Geçti mi?
Gelmiş mi?
Yakın galiba.
Belli değil.
Yakın ses aldım ben. Çöpe dikkat et.
Ben de oralarda duydum.
Kaplana baksana bir kaplana bak.
Ya kurun abi, adam uzaktır ya, kurun.
Kur bakayım.
Karanlığa ya da mide dikkat edin.
Bomba kuruldu.
Karanlık ya da mid bence ya.
Koray başka bir yere geçebilsen daha güzel olur.
İleride taarruz var. Taarruzu alsanıza.
Alayım ben. Yok ki.
Oğlum.
Vallahi iyidir Mehmet abi, sen nasılsın? Keyfin nasıl?
Çöpe bakıyorum.
Ya büyük ihtimal tahtalı köprüden gelecek o ya.
Nereye bakıyor?
Ee, araba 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 araba.
Araba araba.
Araba geldi. Helal.
Helal oğlum size.
Zula kazandı.
Gelin tekrar B yapalım hadi.
Hadi gidelim.
Bombayı kur ve patlat.
Atıyorum sisi.
At. Eğer bundan da H S yersem ben çıkarım oyundan bu arada.
Bir saniye.
Ee.
Bir de sis atma.
Tam kafadan.
Harika bomba. Karanlık bir.
En azından tek yemedim.
Yo, tek yedim bombayla işte. <laughs> Amer var.
Hayır, H S yemedim.
He.
Duracak ya.
İki kişi.
Bir kere daha göstersen
Ay.
Kelle av.
Kapalı.
Oh, ben de yedim.
Ah lan.
Uzun uzun abi.
Ya göstermiyor ki.
A rampa geçiyor Emre, geçiyor geçiyor. Geçti sağ tarafa, sağ tarafa geçti.
Teşekkürler.
Şurada spot vardı da. Ya
El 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 el
Gladio
zıplayamadı da.
el.
kazandı.
Bir geçti.
Geçti bir. İki geçti.
İki.
Tam kafadan.
Site'da biri attım smoke'u, gireriz.
Öyle o da. Kuruyamak galiba.
Merde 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 merde.
İnmiş olabilir. Yedi bomba. Bir de kısa geldi, kısa geldi.
Bomba kuruldu.
Fırat geri çık sen. Bıçağı kurdum.
Tamam.
Bir tanesi büyük kırık.
Hayır. Mid'de bir. Biri de uzun. Anla artık.
Tam bir canı var ya. Bir canı var.
Çık bura abi.
Bir kişi kaldı.
Mid'de de McDonald's.
Mid'de mid'de mid geliyor.
Kırık mı?
Önünde Deniz abi, sağında hemen.
İnşaat girmiş abi.
Helal.
Oo.
Zula kazandı.
Elinize sağlık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Maçı kazandın.
Burada ben de yedinci oyuncu olayım. Oo, hadi bakayım.
Bu Aksakal otuz altı kim?
Serkan abinin yeni herhalde abi.
Hatırlıyorum.